SporSmaç TV izleyenleri, yanımda Fesa U15 takımından Çağdaş Altunbaş var. Merhabalar Çağdaş, nasılsın?
Merhabalar, İyiyim siz?
Teşekkür ederim. Çağdaş, basketbola nasıl başladın? Biraz anlatabilir misin?
Basketbola 6 yaşımda başladım. Okulun takımına annemler beni yazdırdı. Açıkçası bir tane hobim olmasını istediler. Ve öylelikle basketbola da başladım. Basketbolu sevince, biraz da çalışınca Fesa yazdırdılar. FESA'da da yaklaşık olarak 5 yıldır oynuyorum.
Peki, senin bir idolün var mı?
Stephen Curry diyebilirim. Ya şutlarını seviyorum, şut atmayı seviyorum. Çoğunlukla onu izliyorum.
Peki yeni başlayacak olan arkadaşlarına bir şey tavsiye eder misin?
Eğer başlamak çok istiyorlarsa, isteklilerse kesinlikle çalışmaları lazım. Dışarıda da oynamaları lazım. Belki başka kişilere karşı oynayarak kendilerini geliştirebilirler. Yani birebir atarak, 2'ye 2 atarak dışarıda da kendini geliştirebilirler. Antrenmanları da ciddiye almaları lazım. Çok yani koçları dinlemeleri lazım. Ve sözlerine uymaları lazım.
Peki senin maça çıkmadan önce bir alışkanlığın, bir rutinin var mı Çağdaş?
Gözlerimi kapatıp daha doğrusu biraz böyle sessizliğe odaklanmaya çalışıyorum. Sonrasında stretch yapıp maça çıkıyorum.
Peki hocanız en çok neye kızıyor?
Box out yapmamaya ya da mesela içeriye girmemeye boşken yanlış şut tercihlerine daha çok kızıyor.
Peki sana hızlıca takımın enlerini soracağım. Sana göre takımın en hızlısı kim?
Ali Efe olabilir.
En güçlüsü?
Burak.
En çalışkanı?
O da Ali Efe olabilir ya.
En komiği?
Bence Rüzgar.
En iyi giyineni?
Kaan.
Peki Çağdaş, son bir sorum var. Hiç bilmeyen birine ellerini kullanmadan bloğun ne olduğunu anlatabilir misin? Blok nedir?
Rakibinin karşısına çıkıp ellerini kullanmadan rakibinin karşısına çıkıp sıçrayarak topu engellemek.
Çok teşekkür ediyoruz. Başarıların devamını diliyoruz.
Teşekkürler.
Yanımda Fesa U15 takımından Mert Günay var. Merhabalar Mert, nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Mert, basketbola nasıl başladın?
Basketbol küçüklüğümden beri izlediğim bir spordu zaten. NBA izlemeyi seviyordum. Ben de oynayayım dedim, başladım.
Peki, basketbolda bir idolün var mı?
LeBron'cuyum ben.
Neden?
Daha çok iyi bir basketbolcu olduğunu düşünüyorum. Güçlü, fizikli, içeri kat etmesini biliyor. İdolüm zaten.
Yeni başlayacak arkadaşlarına bir tavsiyen olur mu?
Çok çalışsınlar, asla pes etmesinler ve koçlarının sözlerini dinlesinler.
Peki sizin koçunuz en çok neye kızar?
Genelde fast breaklerimize kızıyor ya da defansta bozulduğumuzda kızıyor.
Mert, maçlara çıkmadan önce bir rutinin, bir alışkanlığın var mı?
Genelde yok. Maçtan 2,5 saat önce yemeğimi yiyorum ki ne tok olayım ne de aç olayım. Maçta beni zorlamıyor. Maçtan önce ısınmamı yapıp maçıma çıkıyorum.
Peki sana şimdi takımın enlerini soracağım. Sana göre takımın en hızlısı kim?
Ali Efe olabilir benim için. Ali Efe Erdoğan. Çok hızlı, gerçekten çok hızlı yani. Bir de Furkan olabilir.
Peki takımın en güçlüsü kim?
Burak yani o da zaten birazdan gelecek.
Peki takımın en çalışkanı kim?
Takımın en çalışkanı gelmiyor aklıma. Kim olabilir düşüneyim. Rüzgar olabilir. Rüzgar çok çalışıyor.
Peki takımın en komiği kim?
En komik o da Çağdaş'tır büyük ihtimalle. Az önce çıktı zaten.
Peki takımın en iyi giyineni kim?
En iyi giyinen o da Kaan'dır. Kaan Karamin.
Hiç bilmeyen birine ellerini kullanmadan bloğun ne olduğunu anlatabilir misin? Blok nedir?
Burak Bir atışı engellemek oluyor tam aslında yani. O kadar.
Tamam. Teşekkür ediyoruz katkıların için. Başarıların devamını diliyoruz.
Sağ olun, teşekkürler. İyi günler.
Yanımızda Fesa U15'ten Ali Göktuğ Tanrıdağ var. Merhabalar Ali, nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Basketbola nasıl başladın Ali?
Ortaokulun başında 6. sınıfta koronadan sonra okulda oynamaya başladık. Önceden futbola ilgim vardı. 6 ay falan normal oynadım. Ondan sonra Daçka'nın seçmeleri vardı. Oradan katıldım. Yani oradan başladım basketbola. Şu an takımın koçu olan Anıl abiyle de öyle tanıştık zaten. İlk koçum olur kendisi. Öyle.
Peki bir idolün var mı?
Forma numaramda olduğu gibi de Kobe Bryant.
Neden?
Çok seviyorum. Yani mentalitesi çok iyi yani. Çok başka bir şey. Hiçbir oyuncuda yok. Başarı azmı.
Peki yeni başlayacak arkadaşlarına bir tavsiyen olur mu?
Çok çalışmaları lazım. Yani ben bile doğru düzgün oynayamıyorum. Bayağıdır oynuyorum ama yani üstüne katmaları lazım. Moralini bozmamaları lazım. Mentallerini sağlam tutmaları lazım.
Peki hocanız en çok neye kızıyor?
Geriye koşmamamızı ve doğru müdafaa yapmamızı.
Peki Ali, maça çıkmadan önce bir uğrun var mı? Bir rutinin var mı?
Sabah erken kalkmaya çalışıyorum maçtan önce. Ve totemi olan biriyim. Ayakkabı bağcımı falan değişik bağlıyorum. Öyle bir şeyim var.
Peki sana da takımın enlerini soracağım. Takımın en hızlısı kim?
Ben olabilirim galiba. Ya da Furkan.
Takımın en güçlüsü kim?
Burak.
En çalışkanı?
Çağdaş.
En komiği kim?
Burak olabilir.
Peki en iyi giyineni kim?
Mert.
Hiç bilmeyen birine ellerini kullanmadan smacı anlatabilir misin? Smaç nedir?
Zıplayarak topu potaya sokmak diyebilirim.
Çok teşekkür ediyoruz. Başarıların devamını diliyoruz.
Teşekkür ederim. Görüşürüz.
Yanımızda Fesa U15'ten Burak Yöyen var. Merhabalar Burak, nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Burak, nasıl başladın basketbola?
Basketbola küçük yaşlarda işte kulüplere gitmekle başladım. Babamın deneyimleriyle başladım. O sondan sonra gelecek bu şekilde gerçekleşti.
Peki idolün var mı?
İdolüm Alperen Şengün tabii ki çok destekliyorum ama öbür taraftan olacaksa Antetokounmpo. Giannis Antetokounmpo çok örnek aldığım bir oyuncu.
Peki yeni başlayacak arkadaşlarına bir tavsiyen olur mu?
Tavsiyem daha çok top hakimiyetlerine çalışmaları ve kafalarını maça sokmaları. Yani dikkate almadan oynamamaları, ciddiye alarak oynamaları. Onun dışında eğlenmeleri.
Peki maçlara çıkmadan önce bir uğrun var mı? Bir rutinin var mı?
Uğur'um müzik dinlemeyi seviyorum. Arkadaşlarımla sohbet ediyorum. Kendimi en iyi şekilde hazırlamaya çalışıyorum maçlara.
Hocanız en çok neye kızıyor Burak?
Pot altından topu çıkaracağımız zaman pas görmeden kafamıza eğip top sürmemize kızıyor. Onun dışında çok bir şey kızmıyor.
Burak, sana takımın enlerini sormak istiyoruz. Sence takımın en hızlısı kim?
En hızlısı bence Ali Efe Erdoğan.
En güçlüsü kim?
En güçlüsü Rüzgar. Rüzgar Baltutan.
En çalışkanı kim?
Çalışkan Mert Günay.
Peki en komiği kim?
En komik net Çağdaş Altunbaş. <laughs>
Peki en iyi giyineni kim?
En iyi Mert.
Peki şimdi son soruma geliyorum. Burak, hiç bilmeyen birine smacı nasıl anlatırdın ellerini kullanmadan? Smaç nedir?
Smaç, turnike gibi adımlarken daha yükseğe zıplayıp topu potanın içine bırakmak.
Çok teşekkür ediyoruz. Başarıların devamını diliyoruz.
Teşekkür ederim.